İl Genel Meclisi Şubat ayı oturumları 5. birleşimle tamamlandı.
İl Genel Meclisi Şubat ayı oturumları 5. birleşimle devam etti. Meclis Başkanlığı'nı Avukat Ömer Faruk Çelik'in yaptığı oturumlarda gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Meclis Başkanı Çelik üyelerin gelecek Ramazan aylarını tebrik ederek 6 Şubat ve 24 Ocak depremlerinde hayatlarını kaybeden vatandaşları rahmetle andı.
Evet arkadaşlar, toplantımız hayırlara vesile olsun. Öncelikle bir dahaki toplantımız Mart ayında olacak için Ramazan ayına gireceğiz. Ramazanınız şimdiden hayırlı olsun. Yine aynı şekilde bugün biliyorsunuz asrın depremi, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü. Allah bir daha bugünleri bize yaşatmasın. Rabbim mekanını cennet etsin. Yine 24 Ocak'ta Elazığ depremi ve 6 Şubat asrın depreminden dolayı hayatını kaybeden Allah rahmet etsin. Bundan dolayı da hepinizin geçmişlerin ruhları için Lillahi el Fatiha.
Oturumda Plan Bütçe Komisyon inceleme raporuyla Kovancılar İlçesi Karınca Köyü'nde yapılan büyükbaş hayvancılığın araştırılması ve Sivrice İlçesi Kavala Köyü sulama kanalı ile ilgili sulama ve içme suyu komisyon raporları görüşülerek karara bağlandı.
TL. Toplamda 849.945,54 TL. Genel toplam 106.449.384,34 TL. Yukarıda müdürlük birim bazında dökümü yapılan 106.449.384,34 TL ödeneğin iptal edilmesi ve İl Genel Meclisi'nce alacak karar ile birlikte raporumuzun Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne gönderilmesi komisyonumuz tarafından uygun görülmüştür. Raporumuzun İl Genel Meclisi'ne sunulması hususunda gereğini arz ederiz. Doğdu.
Evet arkadaşlar. Plan Bütçe Komisyon inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Şubat ayı oturumları karara bağlanan gündem maddelerinin ardından sona erdi.